Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar Sayın Başkanım, nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz.
Erman ben, nasılsınız? Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Merhabalar efendim. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet, nasılsınız? Ne güzel, ne güzel.
Siz görmelisiniz.
Çok memnun oldum. Oo, maşallah.
Evet, bin dokuz yüz kırk altı yılında yani Urla Belediyesi daha başından beri hep Amiral Gemisi kadın basketbol takımı.
Çok güzel.
otuz üç yaşındayım, takım kaptanıyım. Ee, hepsinin ablasıyım.
Süper. <laughs> Şahane.
Bu sene gayet genç, dinamik bir kadromuz var.
Ha.
Geçen sene de Turgutlu'daydım, İzmir yakınlarında.
Ha.
I'm from America. I'm from um, Pennsylvania.
Hayranlığımızı ifade edelim. Yani bu çok büyük bir başarı. Yani bu kadar hani karşılıksız üstelik. Yani büyük bir hüsnü niyetle bunu yapıyor olmak çok çok kıymetli. O yüzden biz de Büyükşehir Belediyesi'nin elinden ne geliyorsa yapmaya gayret edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Sağ